Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Ey güç ve kudret sahibi Allah'ım! Mahlukatın adedince, zatının rızası, arşının ağırlığı ve kelimelerinin toplamınca Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli ve ashabı üzerine salatu selamlarla bir kere daha yad ederek huzuru ilahinde el açıp yakarıyoruz. Ey her şeye hayat bahşeden Allah'ım! Bütün insanlık, hatta bütün bir varlık aleminin bayramı sayılan mübarek günleri vardır. Bir gün daha var ki, o da Allah Resulü'nün, sevgililer sevgilisinin, iki cihan serverinin dünyayı teşrif buyurarak aramıza girip bizi şereflendirdiği kutlu zamandır. Bizler şimdi o anı yaşıyoruz. Rahmeti Rahman'ın sağanak sağanak üzerimize yağdığına inandığımız bu kutlu zaman diliminde Mevlid Kandili'nin bizim için hakiki bayram olması ümidiyle ümmeti Muhammed'in birliği beraberliği açısından şefkat peygamberinin ruhaniyetine sığınarak senden yeniden bir kere daha ümmet olarak diriliş istiyoruz ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Peygamberimizin hayat bahşeden terbiyesi, onun üslubu ve onun sistemiyle yetişmiş olan nesillerin imanları izan ufkuna erişiyor. Muhabbetleri çağlayanlara dönüşüyor. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bu ölçüde duyup sevmeleri münasebetiyle her an daha da şahlanıyor. Ve o kutlunun arkasında bulunma sevinciyle adeta yeni bir asr-ı saadet yaşanıyor. Allah'ım sen dünyamıza yeniden bir huzur çağı yaşat. Allah'ım yeniden bir asr-ı saadet gül devri yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Ey yüceler yücesi Allah'ım! Yolumuzun yegane rehberi Efendimizle aramızdaki uzaklığı kapatma gayretinde olan, ahlakıyla ahlaklanan, sünnet-i seniyye üzere bir hayat yaşayan, hak ve hakikatleri bütün derinlikleriyle duyabilenlerden eyle ya Rabbi.
Allah'ım sen bizleri Peygamberimizin o engin merhametinden istifade edenlerden eyle, şefaatine nail olanlardan eyle ya Rabbi. Ey yapılan dualara cevap veren Allah'ım, sana itaat edilir, sen karşılığını verirsin. Sana isyan edilir, sen bağışlar, affedersin. Darda kalanlara icabet edersin. Zararı, sıkıntıyı ortadan kaldırırsın. Hastalara şifa, dertlilere deva verirsin. Günahları bağışlar, tevbeleri kabul edersin. Allah'ım sen bizlerin dualarını kabul buyur. Allah'ım acizlikten, üzüntüden, tasadan, kederden, korkaklıktan, kabir azabından, cehennem ateşinden sana sığınırız. Bizleri kötülükten ve kötülerin şerrinden emin eyle ya Rabbi. Allah'ım öyle bir iman ufku ver ki Allah denilince kalbi yerinden fırlayacakmış gibi tir tir titreyen, attığı her adımda, söylediği her sözde, yaptığı her işinde Allah deyip seni hoşnut etme azminde, gayretinde olanlardan eyle ya Rabbi. Ey yüceler yücesi olan Allah'ım, biz ümmeti Muhammed'in dağınıklığını gider. Bize ve ülkemize birlik ve dirlik ver. Bütün dünyaya da huzur ve barış nasip eyle. Kalplerimizi birbirine ısındır ve bizleri birbirimize sevdir Allah'ım. Dünyanın dört bir tarafında İslam hizmetinde bulunan kardeşlerimizi bizlerle beraber ihlası etemmeye muvaffak kıl ya Rabbi. Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın senden istediği her türlü hayrı senden istiyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sana sığındığı her türlü şerden de sana sığınıyoruz. Bizleri emin eyle. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Bizim ana baba ve ecdadımızın, bize rehberlik ve kılavuzluk yapan büyüklerimizin bir harf bile olsa kendilerinden istifade ettiğimiz hocalarımızın, sevdiklerimizin, sevenlerimizin, milletimiz fertlerinin, kadın erkek inanan bütün arkadaşlarımızın, dostlarımızın, kardeşlerimizin, hayır dualarında unutmayıp her zaman bizi de yad edenlerin, üzerimizde hakkı bulunan kimselerin, Kıymetli nasihatleriyle bize salihatın yollarını gösterenlerin ve bütün ümmeti Muhammed'in günahlarını bağışla ya Rabbi. Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'i dünyadayken ravzasını ziyaret etmeyi, rüyamızda doyarak gül cemalini görmeyi, ahirette şefaatine ermeyi, cennette komşusu olmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım, türlü tufanlar içerisindeyiz ama sanki Nuh'un gemisindeyiz. Bizleri her türlü beladan emin eyle. Allah'ım, açlıkla, kıtlıkla, yoklukla, güç yetmeyen afetlerle bizleri imtihan eyleme. Her türlü acıdan ve korkudan bizleri muhafaza eyle. Cennet vatanımızı kötülerden ve kötülüklerden muhafaza eyle. Milletimize ihlas, samimiyet, sadakat ve hizmet edenleri iki cihanda aziz eyle. Milyonlarca şehidimizin kanını, canını feda ederek bize emanet bıraktığı vatan topraklarımızı düşmanların çizmeleri altında ezdirtme. Dinine hizmet edenlerden olmayı nasip eyle ya Rabbi. Gençlerimizi ve cümle ümmeti Muhammed'i bütün kötülüklerden, kötülüklerin anası olan içkiden, kumardan, zinadan ve her türlü zararlı alışkanlıklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Kazançlarımızı helal ve bereketli eyle. Hanelerimize huzur nasip eyle. Allah'ım, ilahi davetin geldiğinde bizlere ölümlerin en güzeli olan dilimizde kelime-i şehadet ki beraber buyuralım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek sana gelmeyi, cennetine girmeyi, cemalini görmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, sana açılan eller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, arş-ı alada tavaf eden melekler hürmetine, alemlerin sultanı, iki cihan güneşi, İmamul Harameyn, Resulü Sakaleyn, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, Ya Rab, bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eyle. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimizin müjdesine nail olan, kardeşlerim hitabının muhatabı olan ve senin rızanı da kazanan kullarından eyle ya Rabbi. Ya İlahel alemin ve ya ekremel ekremin.
Allah'ım, Mevlid Kandili münasebetiyle nice kardeşlerimiz hatimler okudular, Kur'an tilavetleri yaptılar, Yasinler ve diğer Sure-i Celileler okudular, salatü selamlar getirdiler, tekbirler getirdiler, zikirler çektiler, tesbihler çektiler. Okunan bütün Kur'an-ı Kerimlerden, tesbihattan, salatü selamlardan hasıl olan ecri ve sevabı evvelen bizzat fahri kainat, hulesai mevcudat, iki cihan güneşi, alemlerin sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ulaştır Allah'ım. Hasıl olan ecri ve sevabı ya Rabbi, gerek bu hatimleri okuyan, salatu selamları getiren, Kur'an-ı Kerim tilavetlerini yapan kardeşlerimizin ve gerekse şu anda dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhlarına hediye ettik ya Rabbi, vasıl eyle. Allah'ım hasıl olan ecri ve sevabı bütün ehli iman ve ehli İslam kardeşlerimizin, ahirete irtihal edenlerin ruhlarını hediye ettik. Ya Rabbi vasıl eyle, haberdar eyle, hissedar eyle. Kur'an-ı Kerim'i kendilerine şefaatçi eyle ya Rabbi. Allah'ım dualarımızın sonunda sana olan minnet ve şükran hislerimizi bir kere daha tekrarlıyor. Resul-i Zişan'ı, alini, ashabını bir kez daha salatü selamlarla anıyor ve dualarımızı kabul buyurmanı istirham ediyoruz. Ne olur bizlerin dualarına icabet buyur ya Rabbi. Bizlerin dualarına icabet buyur ya Rabbi. Dualarımıza icabet buyur ya Rabbi. Resulü Zişan'ı anışımızdan haberdar eyle ya Rabbi. Ona binler salat, binler selam gönderiyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.